Evet, bir gönülleri birleyelim. Hakka yürüyen Cemal Çetin canımız aşkına bu gülben gibi okuyalım güzel dostlar. Desturu Pir Bismişah Allah Allah. Hakka yürüyen Cemal Çetin canımız ve cümle göçmüşlerimiz aşkına. Gönül birliğiyle diyelim Allah Allah. Allah Allah. Desturu Pir Bismişah Allah Allah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, 12 imam, 14 masumların aşkına, erenler, evliyalar, aşıklar, sadıklar, arifler, kamiller aşkına, gelmiş geçmiş cümle mazlum ve masum canlar aşkına, ya Hak, Ehl-i Beyt aşkına yanan ışıklarımız sönmeye, açık kapılarımız kapanmaya, yeşil yapraklarımız solmaya, yedi kat yerde, yedi kat gökte, arşta, kürşte, levh-i kalemde, 18.000 alemde, varlığını her nesneye nakşeyleyen, kendini Adem'e bahşeyleyen, Hak aşkına, Hakka yürüyen cümle canlarımızın devri daim, devri asan ola, cümlesi erenlerin katarına, didarına erişe, güruh naciye dahil ola. Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, eksikleri, noksanları tamama yaza, gerçeklerin demine devranına hü. Eyvallah. Hızır aşkına bir duvaz okuyalım ve cümle Hakka yürüyen canlarımız aşkına da yaptığımız muhabbetin içeriğini, söylenen deyişleri, aşıkların, sadıkların kelamlarını ve bu duazı da onların aşkına yapmış olalım güzel dostlar. Eyvallah. İlahi Mustafa Murteza Hakkı, insanı kamilden ayırma bizi. 124.000 enbiya hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. Dertli divaninin varı, canandır canın öz yarı. Geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı. Bülbülün güledir hey hey feryadı ünü, hey hey zaya verme geçen saatı günü. Okumak istersen hey hey ilm ile dünü, hey hey bir gerçekten destim tut da öyle gel. Okuma hü ayırma bizi, hü insanı kamilden, hü ayırma bizi, hü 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 diyelim Allah Allah. Allah. Desturu pir bismişah Allah Allah. Vakitlerimiz hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, inkarlar maat, münafıklar berbat, meydan abat, gönüller şad ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, 12 sadri velayet, 14 masumların aşkına, erenler, evliyalar, aşıklar, sadıklar, arifler, kamiller aşkına, Gelmiş geçmiş cümle mazlum ve masum canlar aşkına. Hak erenler cümle canların dilde dileklerini, gönülde muratlarını vere. Hak saklaya, Hızır bekleye, Hızır cümlemizin yareni ve yoldaşı ola. Hakka yürüyen Cemil Çetin canımızın ve cümle göçmüşlerimizin devri daim devri asan ola, cümlesi erenlerin katarına, didarına erişe, güruh-u naciye dahil ola. Nur Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli yapılan hizmetleri Hak makbul divan dergahına kayıt eyleye, eksiklerimizi tamama yaza. Dil bizden, nefes erenlerden ola. Gerçeklerin demine devranına. Hü, eyvallah.